Senin mektupların olmayacak işi olduruyor. Sözlerin, lafların, gazellerin... Senin mektuplar <laughs> efsunlu. <Ev> efsunlu! <laughs> ben ödeni mektup yazdı. Haftası demeden görüştük, beni öttü. Akrostis yazıvereyim mi sana? Üç fıstık ver. vereyim. Yanında olsam, borçlusunu toplayacak, kaçır <laughs> beni diyecek. <Oo. gülüyor> Hocam. Sende Güllü Şiir kitapları var mı? Güllü Şiir kitabı mı? Hani sen beni geçen de vermiştin ya karanfilli. Papatyalı ne gizli sümbüllü işte. Şimdi bana sadece safi gülü lazım ama. Beyaz gül gibisin. Ne olur benim olsa. Bir beyaz gül gibisin. Ne olur benim olsa. Bir yükselak su filmi Bat Postacı geliyor 12 Aralık'ta sinemalarda. Bak Postacı gidiyor bak